Merhabalar, benim adım Farzana, Afganistanlıyım. Afganistan'dan buraya eğitim için geldim. Ben de işletme bölümlerinde yüksek lisans yapıyorum. Neden Ege'yi seçtim? Çünkü birinci sebep bu, Ege aynen şehir gibi. Öğrenciler Ege içinde çok yani kendini rahat hissediyor. İkinci sebep eğitim için seçtim. Çünkü yani ben de Afganistan ders çalıştım ve buraya geldim. Yani çok fazla üniversiteler var. Ama Ege bence dersler daha kaliteli. Ayrıca İzmir'de en iyi ve birinci okul. Ben şöyle düşünüyorum çünkü Ege içinde öğrenciler için her şey var. Mesela ilk olarak biz yeşil çimen var. Biz rahat ders buraya yani okuyabiliriz. İkinci kütüp ve güzel bir kütüphane var. Öğrenciler dersten sonra, dersten önce ders rahat çalışabilir. Mesela milyonlarca kitaplar var, internet var, çok iyi bir muhit var. Mesela burada öğrenciler için hastaneler var. Mesela öğrenciler hiç dışarıda gitmek lazım değil. Çok kolayca randevu alıp hastaneye gelebilirler. Ve dördüncü sebep bu, her çevrede ev gibi. Yani insanlar çok kendini rahat hissediyor. Özellikle öğrenciler için yani pek çok şeyler var. Mesela ben yüzmek çok seviyorum. Bu en sevdiğim spor. Burada güzel ve büyük bir havuz var. Yani çok fazla şeyler öğrenciler için var. Çok iyi. Üç kelime ile birinci kariyer, eğitim ve güzel bir şehir gibi.